Yıldızları, ayı, güneşi, parlayan ışıkları, insanları ağlayan bebekleri hiç görmedim, hiç görmedim. Havada uçan kuşları, öpüşen kumruları, balıkları, yunusları hiç görmedim, hiç görmedim. Annemin, babamın, kardeşlerimin, beni kalpten çok seven insanların ellerini, yüzlerini, gözlerindeki sevgiyi hiç görmedim, hiç görmedim. Arabaları, uçakları, sevdiğimin ten rengini, yalan dünyadakileri hiç görmedim, hiç görmedim. Yine de Allah'ımı seviyorum. Benden kötülerini biliyorum. Allah'ıma ben şükrediyorum. Bu halim için şükrediyorum. Yıldızları, ayı, güneşi, parlayan ışıkları, insanları ağlayan bebekleri hiç görmedim, hiç görmedim. Havada uçan kuşları, öpüşen kumruları, balıkları, yunusları hiç görmedim, hiç görmedim. Arabaları, uçakları, sevdiğimin ten rengini, yalan dünyadakileri hiç görmedim, hiç görmedim. Yine de Allah'ımı seviyorum. Benden kötülerini biliyorum. Allah'ıma ben şükrediyorum. Bu halim için şükrediyorum. Bu halim için şükrediyorum. Bu halim için şükrediyorum.